Tarihin her döneminde insanların bir inanç sistemine yönelmesi neredeyse evrensel bir gerçeklikti. Avcı toplayıcı topluluklardan imparatorluklara, ortaçağ teokrasilerinden bugünün metropollerine kadar din yalnızca bir tanrıya duyulan inanç değil, aynı zamanda yaşamı anlamlandırma, toplumsal düzeni sağlama ve bireyi kolektif bir kimlik içinde konumlandırma aracı oldu. Ama bu denklemde bir değişiklik yaşanıyor gibi. Günümüzde din hala Tanrı için mi yaşanıyor yoksa sadece kültürel bir kimlik, politik bir aidiyet, hatta sosyal bir pozisyon ifadesine mi dönüştü? Din tarih boyunca her zaman bir inanç sistemi olmanın ötesine geçti. İnsanlar yalnızca kutsal bir varlığa değil, aynı zamanda geleneklere, ritüellere, otorite yapılarına ve topluluk aidiyetine de bağlandılar. Bir kişi için dindar olmak sadece Tanrı'ya inanmak değil, o dine özgü değerler sistemine, davranış kalıplarına ve sembollere uyum sağlamak demekti. Yani din hem Tanrı ile birey arasında kurulan metafizik bir bağ hem de birey ile toplum arasında kurulan kültürel bir köprüydü. Ancak modern çağ bu yapıda büyük bir kırılmaya yol açtı. Aydınlanma ile birlikte bireycilik yükseldi. Bilim dinin yerini almaya başladı ve seküler devlet modeli ortaya çıktı ve din kamusal alandan özel alana itilmek istendi. Bu değişim bazıları için inancı derinleştirirken kimileri için dini sadece bir gelenek, bir alışkanlık, bir aidiyet sembolüne dönüştürdü. Artık birçok insan Tanrı'ya inanmadan da dini kimliğini taşıyor. Hatta o kimliği bir siyasi ya da kültürel duruşun göstergesi olarak benimsiyor. Bugün artık bir insanın ben Müslümanım, ben Hristiyanım, ben Yahudiyim demesi o kişinin günlük yaşamında Tanrı ile derin bir ilişki kurduğu anlamına gelmeyebilir. Çünkü dini kimlik çoğu zaman manevi bir inançtan çok ait olunan bir kültürün ya da ulusal, toplumsal aidiyetin bir parçası haline gelmiş durumda. Bu dönüşüm sadece bireyleri değil, devletleri, siyasetçileri, kurumları ve hatta savaşları bile etkiliyor. İşte bu videoda sorumuz şu: din hala Tanrı'ya duyulan derin bir inancın tezahürü mü yoksa artık bir kimlik kartı, bir taraf belirleyici ya da bir politik sembol mü? Cuma namazına giden bir insanla sosyal medyada dini içerik paylaşan bir influencer aynı inançtan mı besleniyor? Yahut bir seçim kampanyasında dini değerlerimiz diyerek oy isteyen bir politikacıyla gerçekten Tanrı'ya teslimiyet içinde yaşayan bir derviş ya da bir piskopos aynı kelimeleri mi kullanıyor ama farklı anlamlar mı yüklüyor? Bu soruların yanıtını ararken sadece günümüzü değil, geçmişi de, dini kimliğin tarihsel dönüşümünü de ve seküler çağın din üzerindeki etkisini de anlamaya çalışacağız. Çünkü din her ne kadar evrensel bir olgu olsa da zamana, mekana ve toplumsal koşullara göre farklı anlamlar kazanabiliyor. Bu videoda işte tam olarak bu sorunun peşindeyiz. Günümüzde din inanç mı yoksa kimlik mi?
Dinin günümüzdeki rolünü anlayabilmek için onu modern dünyaya getiren tarihsel süreçleri iyi kavramak gerekiyor. Çünkü dinin bugünkü kimliksel işlevi kendiliğinden ortaya çıkmadı. Aydınlanma çağıyla başlayan köklü dönüşümler dinin birey ve toplum içindeki yerini adım adım değiştirdi. Bu değişimin merkezinde ise sekülerleşme vardı. Sekülerleşme çoğu zaman dinin ortadan kalkmasıyla karıştırılır. Oysa mesele daha çok dinin kamusal hayattan çekilerek özel alana hapsedilmesidir. on sekizinci yüzyılda Avrupa'da başlayan bu süreçte din artık devletin, bilimin, hukukun ve eğitimin temel belirleyicisi olmaktan çıkarıldı. Artık Tanrı sadece kişinin vicdanında aranmalıydı. Din bireyin iç dünyasına ait bir deneyim, kişisel bir seçim haline getirildi. Bu da onu görünürde özgürleştirdi ama aynı zamanda etkisizleştirdi. Aydınlanma düşünürleri için insan aklı her şeyin ölçüsüydü. Tanrısal açıklamalar yerini bilimsel neden sonuç ilişkilerine bıraktı. Newton'un evreni mekanik bir düzene oturtması, evrenin ilahi bir düzenden çok doğal yasalarla işlediğini gösterdi. Darwin'in evrim teorisi ise insanın yaratılışına dair kutsal anlatılara meydan okudu. Modern birey artık kutsal kitaplardan değil, laboratuvarlardan ve üniversitelerden bilgi alıyordu. Bireysellik de bu dönüşümde büyük bir rol oynadı. Orta çağda bir insan kimliğini dininden alırken modern çağda kimlik daha çok bireysel tercihlere, mesleğe, zevklere ve dünya görüşüne kaydı. Ben kimim sorusuna verilen yanıtlar artık Hristiyanım, Müslümanım ya da Yahudiyim değil, özgür bireyim, sanatçıyım, girişimciyim gibi ifadelerle şekillendi. Bu da dini hayatın merkezinden daha sembolik bir alana itti. Fakat din ortadan kalkmadı. Aksine toplumların kültürel dokusunda yaşamaya devam etti. Ancak artık bu din Tanrı ile yaşanan bir deneyimden çok kuşaktan kuşağa aktarılan bir gelenek olarak algılanıyordu. Mesela Avrupa'da pek çok kişi Noel kutluyor ama İncil okumuyor. Türkiye'de Ramazan'da oruç tutan milyonlarca insan var ama içlerinden büyük bir kısmı belki de Allah'a duydukları inançtan çok toplumsal bir geleneğe uymak için oruç tutuyor. Yani inançtan çok alışkanlık, Tanrı'dan çok kültür konuşmaya başlıyoruz artık. Bu kırılma noktası dinin içeriğini değil, işlevini dönüştürdü. Artık din hayatı anlamlandıran bir metafizik sistem olmaktan çok kültürel kimliğin bir sembolü, bir yaşam biçimi, hatta bazen sadece bir bayram takvimi haline geldi. Modernleşmenin bu etkisi dini görünürde daha özgür ama gerçekte daha yüzeysel hale getirdi. İşte bu yüzden günümüzde pek çok insan dindar kimliğini taşırken aslında inanç değil, aidiyet hissediyor. Dini pratikler sürüyor ama inançlar dönüşüyor. Çünkü artık Tanrı yerine toplumun gözüyle yaşamak, vicdan yerine vitrinde görünmek belirleyici hale geliyor. Günümüzde dinin bir inanç sisteminden çok bir kimlik göstergesi haline gelmesinde en dikkat çekici dönüşümlerden biri dinin etnikleşmesi oldu. Eskiden din, Tanrı'ya inanmanın ve onunla bir bağ kurmanın yoluydu. Ancak artık birçok toplumda din, bir halkın, bir kültürün, hatta bir coğrafyanın ortak paydası, bir tür etnik kimlik haline geldi. Yani kişi bir dine mensup olduğunu söylerken aslında Tanrı'ya değil, bir topluluğa, bir tarihe, bir geleneğe aidiyetini ifade ediyor olabilir. Bunun en çarpıcı örneklerinden biri Yahudiliktir. Yahudilik tarihsel olarak hem bir din hem de bir etnik kimliktir. Bugün İsrail'de ya da diaspora topluluklarında yaşayan pek çok kişi kendini Yahudi olarak tanımlar ama dini kurallara uymaz, Tanrı'ya inanmaz. Buna rağmen Yahudiliğe aidiyetleri güçlüdür. Çünkü Yahudilik artık sadece Yehova'ya duyulan inançtan değil, dil, yemek, mizah, tarih ve ortak acıdan oluşan bir kültürel paket haline gelmiştir. Dolayısıyla kimse bar mitzvah törenini iptal etmez. Çünkü o tören Tanrı'dan çok geleneğe bağlılığın bir göstergesidir. Benzer şekilde Sünnilik ve Şiilik de sadece teolojik ayrımlardan ibaret değildir. Bugün Orta Doğu'da bir insan Şii ya da Sünni olduğunu söylediğinde bu çoğu zaman onun inanç sisteminden çok etnik, kültürel, hatta politik aidiyetini belirtir. Irak'ta Şii olmakla İran'a yakın olmak, Lübnan'da Sünni olmakla Suudi çizgisine yakın durmak arasında kurulan bağlar bu dönüşümün izleridir. Dini mezhepler artık birer inanç değil, siyasi ve etnik pozisyonun da ifadesidir ve bu aidiyet çoğu zaman ibadet etmeyen ama kimliğini bırakmak istemeyen bireylerde de güçlü biçimde yaşar. Hristiyanlıkta da benzer bir durum gözlenir. Avrupa'nın büyük kısmı sekülerdir ama kimse kendine ateist demez. Katolik ya da Ortodoks demeyi tercih eder. Noel kutlanır, Paskalya yumurtaları boyanır ama İncil okunmaz. Kiliseye sadece düğün, vaftiz veya Noel ayini için gidilir. Çünkü bu pratikler Tanrı ile iletişim kurmak için değildir artık. Geleneksel bağ kurmak için yapılır. Din bireyin ruhuyla değil, ailesiyle, milletiyle, geçmişiyle kurduğu ilişkinin bir parçası olur. Artık Ramazan da buna benzer bir örnek maalesef. Türkiye'de ya da başka Müslüman toplumlarda pek çok kişi oruç tutar ama namaz kılmaz. Allah'a düzenli dua etmez. Oruç burada çoğu zaman bir ibadet gibi değil, bir gelenek, bir inanç değil, bir birliktelik sembolü halini alır. Aile iftarları, televizyon programları, sosyal medya paylaşımları derken Ramazan ayı bireyin Allah'la baş başa kaldığı bir dönem değil, kolektif bir kimlik şenliğine dönüşür artık. Tüm bu örnekler dinin nasıl kültürel kodlarla iç içe geçtiğini, hatta bu kodların zamanla inancın önüne geçebildiğini gösteriyor. Artık pek çok kişi için dindarlık bir yaşam tarzı ya da toplumsal pozisyon halini almış durumda. Yani kişi Tanrı'ya değil ama geleneklerine, ailesine, atalarına, milletine bağlı hissediyor. İnanç ruhsal bir bağ değil, kültürel bir kimlik oluyor. Bu noktada sormamız gereken soru şu: bir dine inanmak mı daha önemli, o dine ait hissetmek mi? Belki de günümüz dindarlığı teolojik bir tercih değil, etnik, sosyolojik ve hatta nostaljik bir sadakat biçimi.
Din, bireyin Tanrı ile ilişkisi olmaktan çıkıp bir kimlik göstergesine dönüştüğünde doğal olarak siyaset sahnesinin de vazgeçilmez unsuru haline gelir. Çünkü kimlik iktidarın en etkili çalışma alanıdır. Bir toplumu yönetmek onun inancından çok aidiyet duygusunu kontrol edebilmektir ve bu noktada dinle milliyetçilik arasında kurulan simbiyotik ilişki belirleyici olur. Ulus devletlerin yükselişiyle birlikte din artık bir halkı birleştiren manevi çimento değil, siyasi sınırları meşrulaştıran bir araç haline geldi. Modern devletlerin çoğu halkını tek bir çatı altında birleştirmek için ortak bir dil, ortak bir tarih ve çoğu zaman da ortak bir din tahayyülüyle hareket etti. Fransız devrimi sonrasında ortaya çıkan ulus devlet modeli dini çoğulculuğu değil, belirgin bir ulusal kimliği teşvik ediyordu. Bu bağlamda din, millet inşasının bir parçası olarak konumlandırıldı. Fransız olmak ya da Türk olmak sadece etnik ya da coğrafi değil, aynı zamanda Katolik olmak, Sünni olmak gibi dini öğeleri de içerdi. Böylece din ulusal aidiyetin bir şartı, bir simgesi haline de geldi. Bu durum günümüzde hala geçerliliğini koruyor. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde evanjelik Hristiyanlar sadece bir inanç grubu değil, aynı zamanda muhafazakar siyasi ajandanın da taşıyıcısıdır. Evanjelik destek cumhuriyetçi adaylar için adeta olmazsa olmazdır. Donald Trump gibi dini yaşamıyla öne çıkmayan bir siyasetçinin bile açıkça İncil'le poz vermesi, kiliselerde konuşmalar yapması ya da Tanrı Amerika'yı kutsasın gibi sloganlar kullanması bu oy tabanının hassasiyetlerini gözettiği içindir. Burada Tanrı bir metafizik varlık değil, bir seçmen bloğunu harekete geçiren bir sembole dönüşür artık. Bu durum savaşlarda da karşımıza çıkar. Dini söylem askeri müdahalelere etik kılıf sağlamak için sıkça kullanılır. George W. Bush'un Irak Savaşı'nı kutsal bir görev olarak sunması, El-Kaide'nin kendi eylemlerini cihat olarak tanımlaması ya da Rus Ortodoks Kilisesi'nin Putin'in politikalarını dini meşruiyetle desteklemesi bu stratejinin farklı yüzleridir. Din burada bir değerler sistemi değil, bir savaş çağrısının ideolojik ambalajıdır. Tüm bu örneklerde ortak olan şey şudur. Din artık Tanrı ile kul arasında değil, liderle halk arasında kurulmuş bir bağdır. Ve bu bağ çoğu zaman kutsal olmaktan çok stratejiktir. Bir siyasetçi için din, inançtan ziyade kitle yönetimidir. Seçim dönemlerinde dini söylemlerin yükselmesi, cuma hutbelerinde güncel siyasi mesajların verilmesi ya da din elden gidiyor söylemlerinin bir oy konsolidasyon aracına dönüşmesi bunun aslında dünyamızdaki en görünür işaretleridir. Bu noktada din artık ruhani değil, politik de bir araçtır ve bu aracın kim tarafından nasıl kullanıldığı toplumların inancını değil, kimliğini ve yönünü belirlemektedir. Din, Tanrı adına değil, iktidar uğruna konuşmaktadır artık. Ve tabii bunlar bir samimiyet krizi doğurur. Günümüz dünyasında dindarlık sadece içten gelen bir inanç biçimi olmaktan giderek uzaklaşıyor. Artık din bireyin içsel dünyasında yaşadığı bir hakikat olmaktan çok dış dünyaya verdiği bir mesaj haline alıyor. İnanç, kalpte yaşanan bir teslimiyet değil, görünürde sergilenen bir duruşa dönüşüyor. Ve bu durum modern çağın belki de en büyük de ikilemini doğuruyor. Gerçekten inanıyor musunuz? Yoksa sadece inanıyormuş gibi mi davranıyorsunuz? Dini pratiklerin ve sembollerin sosyal performansa dönüşmesi bu krizin merkezinde yer alıyor. Artık ibadetler sadakatten çok görünürlükle ölçülüyor. Namaza durmanın sessizliği yerine namaz kılarken paylaşılan storyler konuşuluyor. Oruç tutmanın maneviyatı değil, iftar sofralarının estetiği öne çıkıyor. Hacca gitmek bir içsel arınma yolculuğundan çok sosyal statü sembolüne dönüşüyor. Dindarlık gösteri bir toplumunun bir parçası haline geliyor. Sosyal medya bu dönüşümün hızlandırıcısı oldu. Artık insanlar yalnızca Tanrı'ya değil, takipçilerine de görünmek istiyor. İnanç bir mahremiyet alanı olmaktan çıktı. Estetik bir içerik haline geldi. Tesettür modası, iftar menüsü, cami önünde dua pozu, Kur'an'la kahve fincanı yan yana konmuş huzur kareleri. Bütün bu görseller aslında inançtan çok bir imaj yönetiminin parçaları gibi. Dini semboller ruhu besleyen değil, profil estetiğini tamamlayan unsurlar haline geliyor. Bu noktada kritik ayrım şurada yatıyor. Dindar görünmekle inançlı olmak aynı şey midir? Bir kişi dini vecibeleri yerine getiriyor olabilir ama bunu neden yaptığı esas sorudur. Gösterilmek için mi, gerçekten yaşamak için mi? Cuma namazına gitmekle o namazın içeriğini hayatına taşımak arasında büyük bir fark var. Kur'an okumakla Kur'an'ı anlamak, ezberlemekle içselleştirmek, ibadet etmekle teslim olmak arasında ince ama derin çizgiler bulunur. Elbette insanlar inançlarını nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşamalıdır. Buradaki mesele kişisel bir tercih değil, sistematik bir dönüşümdür. Çünkü modern birey Tanrı'nın rızasından çok toplumun beğenisini gözetmeye başladı. Dini semboller kutsaldan çıkıp sosyal sermaye haline geldi. Kimin daha dindar olduğu artık kimin daha fazla dini içerik paylaştığına, kimin ne kadar ibadet görünürlüğü sağladığına göre değerlendiriliyor. Bu dönüşüm samimiyetle şekil arasındaki ilişkiyi bulanıklaştırıyor. Bir insan içtenlikle inanıyor olabilir ama dışarıdan samimi görünmeyebilir. Öte yandan bazıları sadece görünmek için inandığı izlenimini verebilir. Bu da bizi imanla imaj arasındaki uçuruma getiriyor. Bugün iman belki de en çok imajın gölgesinde kayboluyor. Kutsal olanın mahremiyeti yerini sergilenen dindarlığa bırakırken içsel yolculuklarda dışsal performanslara dönüşüyor.
Ve belki de en tehlikelisi şu: inancı imajla karıştıran birey bir süre sonra gerçekten neye inandığını da unutuyor. Geleneksel din anlayışı bir kutsal metin, bir otorite figürü, bir cemaat ve ortak ritüeller etrafında şekillenir. İnsan Tanrı'ya bireysel olarak inansa da bu inancı toplumsal olarak yaşar. Ancak son birkaç on yılda bu yapı giderek çözülmeye başladı. Artık bireyler Tanrı'ya inanmak için bir kiliseye, bir camiye ya da bir hahama ihtiyaç duymadıklarını düşünüyorlar. Dinin kurumsal yapısından uzaklaşan insanlar kendi inanç sistemlerini kendileri kuruyor. Bu yeni eğilimi şu cümle çok iyi özetliyor bence. Spiritüel ama dindar değil. Bu yaklaşımı benimseyen bireyler bir dine ait olmadıklarını söylüyor ama yine de içsel bir boşluk hissettiklerinde dua ediyor, meditasyon yapıyor, evrenle bağlantı kurduğuna inanıyor. Yani inanç hala var ama formu değişmiş durumda. Eskiden Tanrı kutsal kitaplarda aranırken artık bazen yıldız haritalarında, bazen enerji taşlarında, bazen de içgüdüsel sezgilerde bulunuyor. Bu yeni dindarlık biçimi geleneksel dinin kurallarına karşı alerjik ama ruhani arayışa açık bireylerin ürünü. Yoga, astroloji, meditasyon, şifa enerjileri, evrene mesaj gönderme, ay ritüelleri gibi pratikler hem seküler hem de kutsal olma iddiasıyla bireylerin yaşamına giriyor. Bunlar klasik dini pratiklerle aynı kökten beslenmese de benzer bir boşluğu dolduruyor. İnsan bilinmeyene karşı bir anlam, bir düzen, bir huzur arıyor. Ancak bu kez cevabı kurumsal dinlerde değil, bireysel deneyimlerde bulmaya çalışıyor. Bu dönüşümde modern bireyciliğin etkisi büyük. Artık Tanrı bile kişisel bir tercihe indirgenmiş durumda. Ben şöyle bir Tanrı'ya inanıyorum cümlesi geleneksel teolojiler için anlamsız olabilir ama postmodern birey için oldukça tanıdıktır. Çünkü birey yalnızca nasıl yaşayacağını değil, neye inanacağını da kendi belirlemek istiyor. Bu da bizi kendi tanrısını kendi yaratan birey fikrine getiriyor. Bireyin inancı artık kişisel bir kolaj. Bir parça Budizm'den huzur, biraz İslam'dan ahlak, belki Hristiyanlıktan biraz affedicilik, biraz da Mevlana'dan alıntılar. Ortaya çıkan şey ise tek bir din değil. Melez, bireyselleşmiş, kişiye özel bir ruhsallık biçimi bu. Klasik dini yapılar için bir tehdit gibi görünse de aslında insanların hala bir kutsala ihtiyaç duyduğunun en güçlü kanıtıdır. Çünkü birey modernleşse de, akıllı telefonlar kullansa da, gökdelenlerde yaşasa da hala içsel bir boşlukla karşı karşıya ve o boşluk yalnızca rasyoneliteyle değil, anlamla, bağ kurmayla, teslimiyetle dolabilir. Ancak bu yeni ruhsallığın bir riski de var: derinlik kaybı. Kurumsal dinler tarih boyunca bireyi eğiten, dönüştüren, sınayan yapılar sundular. Yeni dindarlıksa çoğu zaman konfor alanının dışına çıkmadan yaşanıyor. Acıya, çileye, sabra değil, huzura, mutluluğa ve kendini iyi hissetmeye odaklanıyor. Yani Tanrı bireyi dönüştüren bir varlık değil, onu onaylayan bir dost figürüne indirgeniyor. Günümüzde giderek artan sayıda insan bir dine mensup olmadığını söylüyor ama spiritüel arayışlarını da sürdürüyor. Tanrı'ya değilse bile evrene inanıyor. Camiye ya da kiliseye gitmiyor ama sabah meditasyonuna vakit ayırıyor. Dua etmiyor ama ay dolunayda niyet tutuluyor. Bu da gösteriyor ki insan Tanrı'dan vazgeçmese bile onu nerede arayacağını biraz değiştirmiş durumda. Belki de bu yüzden bugün dini değil ama spiritüel olanın yükselişine tanıklık ediyoruz. Ve bu da bizi dinin sadece içeriğinin değil, yönünün de değiştiği bir çağa getiriyor. Din tarih boyunca hem birleştirici söyledik ama hem de ayrıştırıcı bir güç olmuştur. Aynı inanca sahip bireyleri bir araya getirir, farklı inançlara sahip olanları dışlayabilir. Bir yandan toplumsal dayanışmayı güçlendirirken diğer yandan çatışmaların gerekçesi haline de gelebilmiştir. Ancak modern çağda bu ayrıştırıcı işlev daha da görünür hale geldi. Özellikle kimlik siyasetinin yükselişiyle birlikte din giderek daha fazla biz ve onlar ayrımının meşru gerekçesi haline geliyor. Artık din bir inanç meselesinden çok bir cephe, bir saf belirleyici hale geldi. Bu dönüşümün merkezinde kimlik siyaseti yer alıyor. Kimlik siyaseti bireylerin inançlarına, etnik kökenlerine, cinsel yönelimlerine, yaşadıkları yerlere göre kategorize edip her grubu belirli bir politik duruşla özdeşleştirir. Bu süreçte din kimliği tanımlayan en güçlü araçlardan biri haline gelir. Çünkü din sadece bir inanç değil, aynı zamanda bir tarih, bir dil, bir kültür, hatta bir yaşam tarzıdır. Ve bu bütünlük siyasi safların netleştirilmesinde oldukça daha kullanışlıdır. Bugün pek çok ülkede din sadece kişisel bir tercih değil, toplumsal konumun, politik aidiyetin ve hatta ahlaki üstünlüğün göstergesi halindedir. Yine kendimizden örnek verelim, Türkiye'den. Türkiye'de dindar olmak sadece Tanrı'ya, Allah'a inanan biri olmak anlamına gelmez. Aynı zamanda belli bir siyasi cenahta yer almak, belli yaşam tarzlarına karşı mesafeli durmak ve bir ideolojik kimliği temsil etmek anlamına da gelebilir. Öyle ki bazen sadece başörtüsü takmak ya da cuma namazına gitmek bile kişinin siyasi kimliğini belirleyen bir sembole dönüşebilir. Bu süreçte biz ve onlar dili de din üzerinden yeniden üretilir. Biz dindarız, onlar değil. Biz inançlıyız, onlar sapkın. Biz kutsal değerlere saygılıyız, onlar ahlaksız. Bu tür ayrımlar hem toplumsal kutuplaşmayı derinleştirir hem de karşı tarafı şeytanlaştırmayı kolaylaştırır. Din burada bir değerler sistemi olmaktan çok ahlaki üstünlük iddiasının aracı haline getirilir. Bu da toplumsal barışı değil aslında, gerilimi besler. Daha da önemlisi dini cemaatlerin politik kutuplarla bütünleşmesi bu bölünmeyi kurumsallaştırır. Cemaatler, tarikatlar, mezhebi gruplar artık sadece ibadet toplulukları değil, siyasi aktörlerdir. Seçim dönemlerinde hangi cemaate kaç milletvekilliği verildiği konuşulur. Hangi grup hangi partiye destek açıklaması yaptı diye takip edilir. Dini liderler siyasetçilere açıkça destek verir. Vaazlarda doğrudan oy çağrısı yapılır. Bu durum dini otoritenin meşruiyetini zedelerken siyasetin kutsal bir kalkanla da korunmasında imkan sağlar. Ayrıca din sadece iç siyasette değil, dışlayıcı milliyetçilikle birleştiğinde yabancı düşmanlığının da temel zemini olabilir. Gerçek Fransız Katoliktir ya da bizim dinimiz dışında herkes düşmandır gibi söylemler hem toplumsal barışı zedeler hem de dini birleştirici bir değerden çok dışlayıcı bir silaha dönüştürmeye başlar. Bu noktada artık din insanları Tanrı'ya değil birbirine karşı konumlandıran bir işlev kazanır. İman, bölünmenin gerekçesi, ibadet taraf belirlemenin yöntemi, cemaat ise siyasi örgütlenmenin biçimi haline gelir. Böylece kutsal olan politik olanın hizmetine girmeye başlar. Sonuç, inançlar samimiyetini, toplumlar birliğini, siyasetse meşruiyetini kaybeder. Belki de en trajik olanı da şudur. Aynı Tanrı'ya inandığını söyleyen insanlar farklı politik pozisyonlarda yer aldıkları için birbirlerini düşman olarak görürler. Aynı kıbleye dönenler, aynı ayeti okuyanlar farklı seçim afişleri nedeniyle birbirine yabancılaşır. Bu da gösteriyor ki modern çağda din yalnızca Tanrı'yla değil, birbirimizle ilişkimizin de ayrıştırıcı bir aynasına dönüşür. Dinin binlerce yıllık tarihi boyunca onu anlamaya çalışan insanlık için temel bir soru vardı. Tanrı kimdir ve biz onunla nasıl bir ilişki kurarız? Bu soru ilk tapınaklardan büyük dini medeniyetlere, peygamberlerden filozoflara kadar pek çok düşünsel ve ruhsal çabanın merkezinde yer aldı. Ancak günümüzde bu soru değişmiş gibi görünüyor. Artık insanlar Tanrı kimdir yerine daha çok ben kimim diye soruyor. Ve bu yeni sorunun cevabını bulmak için dine başvurduklarında onu bir anlam kaynağından çok bir kimlik etiketine dönüştürmüş oluyorlar. Bugün geldiğimiz noktada din bireysel bir inanç alanı olmaktan büyük ölçüde çıkarak toplumsal kimliğin bir sembolüne dönüşmüş durumda. Tanrı'ya inanmak, ibadet etmek, kutsalı deneyimlemek gibi kavramlar yerini hangi mezheptensin, hangi gruba aitsin, bizimkilerden misin gibi aidiyet belirleyen sorulara bırakıyor. İnanç artık içsel bir yolculuk değil, sosyal bir pozisyon, kültürel bir kimlik kartı, politik bir tercih gibi algılanıyor. Bu dönüşüm yalnızca bireysel dini deneyimi değil, dinin toplumsal işlevini de değiştiriyor. Artık din, insanın iç dünyasını inşa eden bir yapı değil, dış dünyada nerede durduğunu gösteren bir sembol. İbadet eden bir insan Tanrı'ya yaklaşmak için değil, ait olduğu topluluğa olan bağlılığını göstermek için ibadet ediyor olabilir. Bir kişi dindarım dediğinde bu onun neye inandığından çok kime ait olduğunu ifade ediyor olabilir. Peki bu kötü bir şey midir? Bence evet ama belki de değil. Belki de bu dinin yeni bir evresidir. İnsanlık tarihindeki diğer birçok dönüşüm gibi bu da kaçınılmaz bir evrimin parçasıdır. Ancak tehlikeli olan dinin bu yeni rolünün sorgusuz sualsiz kabul edilmesi ve inançtan tamamen kopmasıdır. Çünkü bir noktada Dinin içeriğiyle görüntüsü, ruhu ile kabuğu arasındaki mesafe o kadar açılır ki elimize sadece boş bir forma, içi dolmamış ritüellere, otomatik tekrarlara dayalı bir kültürel kalıntı kalır. İçinde yaşadığımız çağda din giderek Tanrı ile bağ kurma aracı olmaktan çıkıyor. Kim olduğumuzu, kime ait olduğumuzu ve nerede durduğumuzu gösteren bir işarete dönüşüyor. Oysa dinin tarihsel ve ruhsal derinliği sadece kimlik göstergesi olmakla sınırlanamayacak kadar geniştir. İnanç dediğimiz şey sadece bir kimlik tercihi değil, aynı zamanda bir anlam arayışı, bir varoluş sorusu ve içsel bir dönüşüm sürecidir. Gelecekte dinin rolü ne olacak? Tamamen kültürel bir aidiyet mi olacak yoksa bireyin içsel dünyasında anlam arayışının bir rehberi olarak yaşamaya devam mı edecek? Bu sorunun cevabı belki de artık bireylerin kendisinde saklı. Çünkü kurumsal dinlerin gücü azalırken bireysel inanç biçimleri yükselmeye başladı. Ancak bu bireyselleşme süreci yüzeyde bir çeşitlilik sunsa da derinlik kaybı riski taşıyor. Eğer din yalnızca aidiyet hissiyle yaşanırsa içeriği boşalır. Ama inançla, sorgulamayla, içsel dönüşümle yeniden yaşanırsa belki de yeniden can bulur. Bugün din Tanrı'nın sesi olmaktan çok toplumun aynası haline gelmiş durumda. Ve bu aynada gördüğümüz şey çoğu zaman maalesef bir inanç değil, bir kimlik. Belki de mesele şu olmalı: Tanrı'ya gerçekten inanıyor muyuz? Yoksa sadece kendimize bir yer mi arıyoruz? Bu videoda sorduğumuz soru da buydu. Günümüzde din hala Tanrı'ya mı ait yoksa bize mi? İnanç mı daha baskın yoksa kimlik mi? Yanıt herkese göre değişebilir ama belki de cevap şu: Din insanla Tanrı arasında kurulmuş bir köprüdür. O köprü bazen siyasi bir sloganla, bazen kültürel bir gelenekle, bazen bir sosyal medya paylaşımıyla kirlenmiş olabilir. Ama hala orada bir yerde duruyorsa belki de hala geçmek isteyenler içindir o köprü. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.